Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yağız'la beraber hapishaneden kaçmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle geçmeden kanalın ön abone olup bir tane like, bir tane yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz ekibin böyle mükemmel nacizane ismi Serna abi bugün yanımızda yok. Serna abi korkup herhalde bizden önce kaçmış. Bugün Yağız'la beraber kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki biz en son bir tane helikoptere falan binmiştik. Helikopter bize değişik bir yazılar verip en sonki aşamaya atmıştı. Yağız hoş geldin bu arada kanka sen de.
Hoş bulduk kardeşim. Hemen bir helikopterden bir şeyden bir yerden kaçalım buradan artık.
Abi arkadaşlar biliyorsunuz ki yani biz en son buralarda falandık.
Sıkıldım bak.
Yağız'ın attığı okları da görüyorsunuz. Yağız beni yaklaşık bir 2-3 kere taciz etti. Kanka şimdi mantık şu. Ben Yağız'ı beklerken arkadaşlar birazcık araştırdım. Yukarılara falan çıktığımız zaman hem böyle hem de hatta şöyle de size yukarısından da göstereyim. Aynı bu şekilde 4 tane oda var. Yağız bizde TNT'ler falan vardı. Burada da kill var kanka. Yüksek ihtimalle buralarda bir yerleri patlatmamız lazım.
TNT mi var bizde?
Ya bende TNT var kanka 5 tane. Sende yok mu?
Bende yok. Sana ne zaman verdi lan TNT?
Bayağı oldu. Biz TNT falan aldık işte. Bu bıçağı falan aldığımız zaman TNT de vardı. Şimdi evet bak ben buraya deliyorum.
Ciddi misin?
Belki de Serna abi de kalmıştır kanka senin şeyler. Ben şimdi buraya atıyorum kanka bak. İlkini koyuyorum. İlkini yapıştırıyorum.
Oğlum benim TNT'mi çalmışlar. Bir dakika dur, burada çok önemli bir şey var.
Abi nerede olacak ki? Neyse dur dur, hatta ben bunu kırmayayım. Yukarıya bir çıkayım. Aa, keşke kırsaydım kanka, TNT gitti.
Lan TNT gitti.
Vallahi TNT gitti. Neyse dur dur ben şöyle yukarı doğru çıkayım da en kötü yukarıdaki yollardan falan yapalım. Şuraya doğru geleceğim.
Lan bir ses geldi.
Ne sesi geldi ya?
Vallahi bir ses duydum. Yemin ederim bir ses duydum.
Abi ne sesi duyacaksın? <gasps> Ah ay.
Güvenlik görevlisi falan geliyor herhalde oğlum.
Bomba patladı.
Kaç kaç kaç.
Oğlum bomba patladı.
Nerede patladı?
TNT patladı bir ara. Dur dur. Şaka, bak şakasız TNT patladı burada bir yer.
Gelme dur lan dur lan. Parolayı söyle.
Kanka.
Parolayı söyle.
Burada gardiyan mı var?
Toksi ne işin var? Toksi. Yes.
Kanka o Toksi değil. Toksi'nin kılığına girmiş bir şey, güvenlik
Yes.
Hayır.
görevlisi. Öldüreceğim onu.
Kanka dur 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 vurma vurma, bu bizden bu bizden.
Ne oluyor burada?
Oğlum senin ne işin var burada?
Ben yolumu kaybettim.
Oğlum ne demek yolumu kaybettim? Sen ne işin var burada? Simsiyah giymiş, elinde meşale.
Ben gardiyan arıyorum. Beni kurtaracak.
Seni kurtaracak gardiyan mı? Allah'ım ya Rabbim. Abi bunu nereden bulduk biz ya?
Gel gel kardeşim, ben seni kurtaracağım. Elindeki şeyi at, çapayı at.
Neyse gel gel. Bak biz seni kurtarırız harbiden. Toksi hoş geldin, hoş geldin. Gel gel. Seni kurtaracağız.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ya senin ne işin var burada Allah'ım ya Rabbim ya. Sana yeni koz...
Bana vurma.
Aa, bu vuruyor, vuruyor bu, vuruyor bu.
Dur dur dur. Tamam tamam abi sakin durun, gözünü seveyim, ne yapıyorsunuz ya? Neyse. Toksi sende TNT falan var mı?
Oğlum benim TNT'leri bu çalmış işte, var bunda. Lan ver lan TNT'lerimi.
Al işte. Hayır bir de söylemiyor var ya bak. Yani bilmiyorum.
Bunlar benim TNT'lerim. Senin değil.
Abi senin nasıl TNT'lerin ya? Adam gitmiş.
Abi TNT'leri almış ya, şaka gibi ya.
Hapishane sen TNT'yi nasıl yaptın da senin TNT'lerin ya? Neyse gelin abi gidelim. Ya üf, var ya Yağız. Sen abiden kurtulduk diyordum, daha belası geldi ya. Neyse gel gel.
Bana oyunun başında
Ne diyorsun artık?
Aşağı doğru gidelim.
gardiyan verdi bunu. Gardiyan kayboldu.
Gardiyan kayboldu mu? Abi dur dur, senin bir hikayen var. Neyse seninle konuşacağız. Gelin abi şimdi aşağı şu killere birer tane TNT bırakıp patlatıyoruz beyler. Dikkatli olun, ölmeyin.
Allah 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 Allah.
Ölmemeye özen gösterin. Güm.
Öldüm.
Harbi öldün mü?
Yo. Aa oğlum burada bir kapı daha var.
Kanka burada kapı var. Açıldı mı o kapı? Kapı açılmadı. Evet çok güzel. Ne yapacağız beyler?
Plan ne? Buralara bir tane...
Kanka ben burada kaldım. Hayır hayır patlatmayın ölürüm, patlatmayın ölürüm.
Patlatalım.
Üzgünüm.
Ya oğlum niye patlattın? Hayır ya.
Kanka korkma, acımayacak. Tamam. Size bir şey diyeyim mi? Yer açtım. Vallahi billahi yer açtım. Yağız neredesin? Tamam, Yağız yukarıdan geliyor. Kanka bak yukarıda bir yerlerde merdivende sıkıntı olmuş. Dikkat edin, düşmeyin. Toksi kankacım oralara takılmadan şuradan hemen hop geçin. Beyler size bir şey diyeyim mi? Buralar ciddiyet. Yani o kadar diyorum size. Level 1 diyor.
Bunu nasıl açacağız? Anahtarın var mı?
Anahtarım yok da ne diyor ki burada?
Anahtara hiç gerek yok.
Bende Türkçe yok ki.
Oğlum buraya da TNT koymayın.
Kanka dur dur gözünü seveyim. Her yere TNT konmaz, dur sakin.
Hayır hayır dur.
Bir şey söyleyeceğim.
Neden?
Burada bir olay var abi. Bakın burada bir olay kesinlikle var. Bence buraya patlatmayacağız ama sizce?
Kanka ben bir et verdim. Belki biftekle açılıyordur. Bir ye bakayım. Açtır belki.
Bence patlatılmalı.
Bence buraya patlatılmamalı ya.
Aa, bak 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 bende ne var dur.
Ne diyor?
Olmadı.
Kanka bence yanlış yere koydun onu.
Nasıl olmadı?
Sence?
Kanka boş ver o zaman, onu ben geri alayım.
Aldın mı kanka? <laughs> Aynen. Aldı tut oynadı. Ya beyler artık son çare.
Alamadım.
Beyler geri çekilin. Geri çekilin. Yemin ediyorum hayatımda gördüğüm en anormal hapishaneden kaçma falan olabilir. Şu hale bakın. Oha!
İşte bu.
Oğlum ne yaptın?
Yerleri açtım. Abi ben anlamadım ki.
Burası boş.
Burada çıkış değil. Beyler geri dönün. Yakalanacağız. Vallahi yakalanacağız. Geri dönün.
Oğlum boşa mı patlattın TNT?
Kanka biraz öyle oldu. Hapishaneden kaçacağım diye yanlışlıkla kendi kendimizin topuklarını sıktık. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Buradan da
Allah
Neredeyiz?
geçemeyeceğiz.
Allah.
Fena kaldık beyler.
Bence en yukarıdakine gitmemiz Aa!
Şakasız çok kötü kaldık.
Sen neredeyiz? Bana onu söyle.
Kanka bura hapishane. Senin ne işin var burada? Gözünü seveyim. Sen nasıl girdin hapishaneye ya?
Burası nasıl hapishane ya? Ben...
Oğlum burayı kim bozdu?
Kanka oraya TNT patlayı biz bozduk da kolay yolu vardı kanka. Beni öldürsene. Dur ben seni öldüreyim kanka, yukarıda doğacaksın.
Hayır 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 dur dur.
Sen de bana oradan ok at. Toksi. Sen bir yolunu bulur gelirsin kanka yanımıza.
Tamam.
At kanka, at oku, yapıştır.
Gardiyan.
Oh kafama attı direkt yalnız.
Ben gardiyanı arıyorum.
Aa!
Tamam güzel. Şimdi biz en son burada başlamıştık abi. Daha sonra ne yapacağız? Düşünelim. Buraya tekrar iniyorum ben. Yağız kanka nerelere gidebiliriz? Buralara çıkılıyor mu? Çıkılmıyor.
Bence burayı kırarak başlamalıydık. Önce burayı almalıydık. Bak burada içeride bir oda var. Bir şeyler var burada.
Kanka bence burayı kırmalıyız ya. Bu altı. Ne diyorsun?
Tamam, koy bakayım.
Burayı da kırıyorum. Son TNT'm ama. Tokseni bir şekilde buraya getirmemiz lazım.
Tamam tamam. Boş ver. Toksiği boş ver.
Patlattım.
O alışkın.
Allah! Patlıyor. Patladı kanka. Tamam.
Tamam atladım içeri.
Aa yer açık, yer açık, yer açık. Vallahi yer açık. Oo, yeri bulduk beyler.
Gel gel security diyor. Gel benimle gel benimle.
Security diyor, güvenlik diyor. Tamam.
Bismillah oğlum bunu buraya nasıl girdi?
Ne? Oğlum sen ne yapıyorsun? Size bir şey değil mi? Geri dönün. Bu çocukta bir anormallik var. Bu çocuk böyle şeyleri düşünemez.
Ben gardiyanı arıyorum arkadaşlar. Beni koruyun lütfen.
Hala gardiyan diyor. Şizofrenleşmiş bu çocuk. Yağız gel gel.
Oğlum bak her yerde bir buton var. Her yerdeki butona basmamız gerekiyor bak.
Aa beyler laboratuvar var, laboratuvar var. Gel gel, ne diyor burada? Benim İngilizce yok. Dur dur dur, gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Kanka nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim, çık şuradan.
Kanka bana bir şeyler yapıyorlar. Gelme gelme dur, bana bir şeyler yapıyor.
Gel gel. Kanka oradan giriliyor mu, emin miyiz?
Aa!
Geliyorum.
Oo! Oğlum o şeymiş, temizlenmek içinmiş.
Tam temizleniyorum şu an, kapıyı açmadılar bana ama. Daha ne kadar temizleneceğim? Ha açtılar. Tamamdır. Hop buradan da gidiyorum. Bura nere kanka? Aha mekana geldik. Burada iksirler falan var. Sonra sandık var.
Aa! Ya kanka ne yapıyorsun? Manyak mısın ya? Nereden gideceğiz?
Gel gel, büyü yapacağım. Büyü yapıyorum gel.
Gene mi büyü ya? Gene mi büyü ya? Yeter ya. Yemin ediyorum içim dışım büyü oldu kanka. Al bak.
Yapıyorum galiba.
Sana su vereyim, içersin.
Yapıyorum. Tamam bekle biraz yapıyorum.
Tamam sen yap, ben de buralara bakmaya çalışayım da abi Tokzen'den korkuyorum ben ya. Çocuk normal biri değil bak. Vallahi bu çocuğun zeka falan da iyice gelişmiş. Sıkıntı kanka. Deme deme yani.
Bak burada diyor ki... Aa, TNT var bunun içinde.
Nerede? Vallahi TNT var. Burada ne diyor bu arada kanka? Bir tane nedir var?
Nerede ne diyor?
Bir tane kirpi balığı diyor. Ondan sonra diyor ki
Tamam onlarla büyü yap diyor kanka, ben yapıyorum işte şu an onlarla.
ha tamam, yapıyor musun onlarla? Tamamdır. Ondan sonra ne yapacağız bilmiyorum ama herhalde mantıklı şeyler yapmamız.
Ben demiyorum. Bende 2 tane TNT oldu. Lan!
Yok ben kapattım direkt. Aç kapı yapıyorum.
Oğlum çok korktum lan.
Bak buradan.
Tamam oluyor. Büyümüz hazırlanıyor.
Tamam hazırla hazırla, güzel.
Yemek pişiyor.
Analiz DNA from Prison Break diyor. Prison Break hapishaneden kaçma dizisi değil miydi kanka?
Kanka hapishaneden kaçmak demek suda nefes alma iksiri yaptık Uğur.
Suda nefes alma mı? Ha. Bir şey söyleyeceğim.
Al bir tane attım sana. Gene sudan kaçacağız yüksek ihtimal.
Acaba buralardaki blokları mı kuracağız ki? Suda nerede?
Yok yok. Bak gel benimle.
Tamam geliyorum. Hop geldim.
Bak burada bir şey var görüyor musun? Şurada bir buton var görüyor musun? Ben bunun en yukarıda level 1'ine bastım. Şimdi 3'e bastık.
Ben de level 3'e bastım.
Ortadakine de basarsak yüksek ihtimal burada bir yerlerde bir kapılar bir şeyler açılacak.
Çok mantıklı ama nereden niye kıracağız diyorum, bulacağız. Geri dönemem ki.
Tamam şimdi yukarı çıkalım. 2'yi açalım. 2'yi açalım.
Kanka geri dönebilecek miyiz? Nasıl döneceğiz? Bende blok yok. Mantıklı. Harbi çok mantıklı. Gel gel.
<chuckles> Dur kendime tutturacağım.
Ben seni bir şekilde öldüreceğim şimdi. Ama bende TNT yok kanka.
Kendime tutturacağım.
Toksijeni bir şekilde bulmamız lazım.
Bende var. Ben buldum oradan.
Ha tamam buldun mu? Dur dur. Sen uğraşma gel. Geç önüme. Tamam al kanka. Bir tane daha vurayım. Tut. Tamam gel.
Oğlum ayıp lan. İnsan arkadaşını öldürür mü lan?
Gel gel kanka, şu an ayıbın sırası mı? Gözünü seveyim ya. Nerelere gelmişiz? Şu hale bak.
Level 2'ye mi gireceğiz? Level 2 nerede?
Level 2 nerede? Çok güzel soru. Şimdi bura nere?
Bunun bir altı olması gerekiyor level 2'nin.
Interrogation. Level 4 var kanka burada.
Tamam.
Level 4'e de bastım.
Nasıl bastın lan?
Bura level 4. Direkt kırdığımız yer level 4'müş kanka bizim.
Level 2 nerede? Ha şurası level. Oğlum level 2'nin şeyi yok.
Ha, aşağı inmemiz gerekecek bir şekilde o zaman.
Aa onun solda var. Solda bak, soldakini görüyor musun? Şu level 2 o.
Dur bir dakika bakayım. Ben sana geleyim bir.
Tamam, benim hayır benim yine ölmem lazım. Bak şu level 2 şu.
Tamam dur, öldürüyorum seni ben.
Bak o kat.
Öldürdüm gel.
Oğlum ne yapıyorsun? Tek attın yine ya.
Kanka şakamız yok. Bu arada muhtemelen sen buraya ok attın. Biz buradayız. Kanka zaten burasıydı.
Kanka burası level kaç? Level 3.
O bak şimdi.
2 nerede?
Level 4 şurada. Level 3, 2. Ya, kanka ikinci katta değiliz ki biz. Biz ikinci kata hiç gitmedik ya.
Kaçıncı kattayız?
Dur dur dur. Ben bir de birinci kata gidiyorum kanka.
Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al.
Senin alayım. Nasıl alayım?
Aa ben buldum, buldum, buldum.
Ha oradan aynen.
Tamam.
Oradan dolaylı yoldan gelirsin. Buraya atlayalım hop.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Allah kaldık. Kanka birbirimizi öldüreceğiz.
Dur dur bekle. Burası değil mi level 2? Tamam level 2 burası.
Tamam level 2 açtık bak. Level 2 tamam.
Tamam buldum buldum. Burası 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 işte. Gel gel bak burası açılmamış. Burada kapı yok.
Ne yapacağız?
Koyayım mı TNT?
Vallahi varsa koy kanka.
Koydum.
Tamam patlatıyorum ben. Hadi bismillah. Patlattım kanka, kaç. Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. Patladı. Hadi gir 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 gir.
Tamam. Oh. Atla atla.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Abi.
Toksi? Nasıl geliyorsun buraya?
Abi bu çocuk paranoyak falan olmalı ya.
Gardiyanı arıyorum ben.
Vallahi hala gardiyanı arıyorum diyor ya. <laughs> Allah'ım ya neden ya?
Tamam bu level 2'deki butonuna bastım.
Beni gardiyana götürün.
Seni gardiyana mı götürelim? Burada delik var.
Aa oğlum burada bir şey var.
Kanka level 2, level 2 tıkladım. Level 2'ye tıkladım.
Tamam ben bastım ona. Şimdi ne yapacağız?
Yukarıya mı gitmemiz lazım? Yo yukarı değil.
Bilmiyorum ki.
Bir dakika şey neredeydi?
Arkadaşlar beni gardiyana götürün.
Seni gardiyana götüreceğim kanka ben. Ben seni gardiyana çok güzel götüreceğim. Sen bekle. Sen sadece bekle.
4 var mı level? 1 açtık, 2 açtık.
Level 4'ü açtık. Kanka bir şey söyleyeceğim bak. Sende bir tane daha TNT var ya Yağız. Bak o TNT'yi kanka bence gidip o server kapısını patlatacağız.
Hı.
Burası server kapısı mı? Yok bura değil, dur. Bir alt kattı galiba.
Buldum buldum. Ben o dediğin yeri buldum ama orada ses geliyor bu arada.
Allah.
Burayı patlatırsak kötü olabilir abi. Burada bak bir ses var. Bence burayı patlatmayacağız. Burada bir şey tıklayacağız.
Bir dakika ya ben gene gelemedim senin yanına. Dur şuradan atlasam ölür müyüm? Ölmem. Abi ölmüyorum ki, öyle bir yerdeyiz ki. Hemen şöyle arkadaşlar atalım hop. Beni oradan vursana Yağız.
Bak ben zıplıyorum.
Beni oradan vurur.
Beni görüyor musun?
Altındayım kanka bak. Altındaki deliğe bak.
Altında mısın?
Aynen alttaki delikten beni vur. Vur kanka.
Hop.
Bir tane daha yapıştır, tamam geliyorum.
Hoppa.
Tamam abi çözdük olayı. Toksijenle gardiyana kavuştururuz artık. Allah'ım şükürler olsun kaçabileceğim galiba. Geldim kanka. Ne yapıyoruz şimdi? Neresiydi o?
Bak şurada bence bir buton bir şey var. Bak buradan ses geliyor. Ses duyuyor musun? Tık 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 tık.
Kanka bak burada bir şey var. Bence var ya kanka ya burayı ya da burayı patlatacağız bak. Her kill gördüğümüz yeri patlattık. Bence şurayı patlatalım. İçeride devre falan varsa bozarsak biteriz. Patlat kanka, buralardan bir yerlerden illa bir yol açar bize ya. Vur kanka.
Bende çakmak var. Aa bende çakmak.
Tamam ben çakma çaktım, çakma çaktım.
Lan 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 lan.
Kaç kaç kaç. Hadi patla hadi. Hadi. Aha. Explosion ne?
Ne oluyor?
Ne diyor? Patlam.
Yok etmeye 60 saniye kaldı diyor. Kapat kapat. Şuradan şeyi iptal et.
Kanka neyi kapatıyoruz?
Yok etmeyi iptal et.
Neyi kapatıyoruz? Abi neyi kapatacağım ben?
Bilmiyorum. Gel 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 gel.
Dur dur.
Oğlum şunlara bas, bir şeyler yap.
Dur kanka.
Hepsine bas aynı anda.
Kanka şalterlerin hepsini indirdim. Hiçbir işe yaramadı.
Ya oğlum olmuyor. Dur dur diğer odaya gidiyorum. Orada bir oda daha vardı. Oğlum patlayacağız patlayacağız.
Bak bak bir şeyler yap kanka.
Çabuk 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 çabuk.
Makas var, cam kesici diyor. Onlar hiçbir şey olamadı.
TNT getir bana. TNT yok mu? Şurayı açmamız lazım. Burada güvenlik
Hayır hayır bende TNT kalmadı. Yağız patlayacak patlayacak 60 saniye falan diyordu. Yağız 30 saniye diyor.
Oğlum 30 diyor 30.
Ya abi 30 saniye ne demek? Burada bir dur dur. Glass cutter diye bir şey buldum. Cam buldum, cam buldum. Burada cam kesen bir şey var.
Tamam kes camları al gidelim şuradan lütfen. Gidiyorum ben.
Neyi keseceğim? Neyi keseceğim? Kanka dur.
Ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Patlayacağız patlayacağız.
Nereye gidiyorsun?
Bak sulu burası, gidiyorum ben.
Kanka böyle kaçamayız. Böyle kaçamayacağız eminim.
Kanka şurada bir sandık var.
Aa!
Alabilirim. Dur alabilirim.
Oğlum senin ne işin var burada?
Bir şey geldi. Server
Ne o?
Ne oluyor?
driver, server driver.
Ne patlıyor?
Çabuk çabuk.
Al şunu, al şunu server'a götür. Çabuk. Al attım, al al onu at oraya bir yere at lütfen.
At şunu, at şunu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Server drive. Abi nereye atacağım ben bunu? Ben bunu nereye atacağım? Buraya mı attım?
Koş şunun içine koş.
Abi patladı.
Koyamadın ya. Koysaydık kaçardık ya.
Ya beyler. <laughs> Nasıl olmuyor ya? Abi nasıl olmuyor? Nasıl kaçamıyoruz ya? Geri abi gene
Oğlum elindeki o CD'yi onun içine koyacaktın ya.
ya o başladığımız yere geri döndük ya. Baksanız abi üçümüz gene yan yana duruyoruz ya.
On your own.